Yavaş yavaş kalkalım. Hemen sola doğru yürüyelim. Benden komut almadan.
Seralar da baksana.
Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Bugün Mersin'in Aydıncık ilçesine geldik. Burada bir dalış yapacağız. Ben ilk defa böyle bir dalışta e, bulunuyorum. Yani e, dalacağız. E, bakalım nasıl bir e, bende etki bırakacak. Tabii ki daha profesyonel arkadaşlarımız var. Onlar şu an tekneye doğru gidiyor. Umarım bende güzel bir hissiyat bırakır. Sizlere kısa kısa videolarda atacağız. Gerek suyun içinde, bilmiyorum suyun içinden video kaydı alabilir miyim ama e, bakacağız duruma göre. Teknelerin olduğu bölümdeyiz şu an. Sizler de görüyorsunuz. Gerçekten e, güzel bir yer. Havanın da şansımıza güzel olması e, bunun tadı tuzu oldu. Sizlere şöyle manzarayı da göstereyim. Şu şekilde güzel bir atmosfer var. Arkadaşlar kanalımızda çok fazla bu şekilde video yok ama daha önce söylemiştim e, geleceğini. E, gezi videolarımız olsun, güzel gezdiğimiz yerler olsun. Sizlere küçük küçük videolarla sizlere de bunu paylaşacağız. Aydıncık'ta dediğim gibi dalış yapacağız. Hemen dalış teknemizde şu karşıdaki gördüğünüz Free Life dalış merkezi. E, burayı seçmişler arkadaşlarımız. Benim için bir macera olsun istedim. Farklı bir e, duygu yaşamak istedim. Daha önce yapmadığım bir şey. E, sizlere de bunu ortak etmek istedim. Sizler de arkadaşlar izleyip beğenirseniz, tabii ki beğendiyseniz çok sevinirim. Deniz arkadaşlar gayet güzel. Dalga yok. Rüzgar yok. Şu an sabah saatleri saat on, on civarı. Aydıncı'da size göstereyim arkadaşlar. Mersin'le hemen e, Alanya arasında Aydıncık, Anamur arasında desem daha doğru arkadaşlar. Anamur'la Mersin arasında bir yer. Güzel bir yer. Şu şekilde görüyorsunuz zaten, hepsi bu kadar. Şurada seralar falan var. Muz e, serası çok fazla var. Burada dalış yapacak yerler olduğu için sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Aydıncık bu kadar, böyle bir yer. Free Life Dalış Merkezi Mersin Aydıncık. Şuradaki kediler de besleniyor.